Fenerbahçe'ye. Fenerbahçe Demir Grup Sivasspor bana göre maçı en kritik maçlardan bir tanesiydi. Dünya Kupası arasına doğru. Çünkü takım bayağı yorgun. Ha, Demir Grup Sivasspor kısmına hiç kimse bakmıyor, onu da söyleyeyim. Demir Grup Sivasspor da bu sene 20 maç oynadı resmi olarak yanlış bilmiyorsam. Onlar da yorgunlar ve onların kadro rotasyonu daha da dar.
Onların da yoğun, yoğun bir fikstürü var tabii.
Fenerbahçe'yle kıyaslanmayacak düzeyde. Onlara da haksızlık etmeyeyim. Ama 10 kişi kaldıktan sonra, Barış Yurduseven katılır mısın bilmiyorum.
Sen maçı anlattın değil mi?
Maçı anlattım ben. Ha şöyle, benim de şansıma Fenerbahçe'nin belki bu sezon en zayıf oyunun olduğu maç denk geldi. Ama bu ağırlıklı olarak yorgunluktan da olabilir.
Ama çok yoruldu. Ama işte Sivas'ta yok.
Bir de oyun çok durdu ilk yarı. Acayip durdu. 20. dakika 4 veya 5 kere sağlık heyeti oyuna girmişti. Sağlık heyeti oyuna girince de bir de hemen çıkmıyorlardı yani. Öyle de söyleyeyim sana. İlk yarı oynanan toplam süre yanlış bilmiyorsam 21 dakikaydı galiba. Toplam oyunda kaldığı süre oyun topun. Ama Batshuayi'nin kırmızısından sonra Fenerbahçe kendisine geldi. Ateşledi yani o kırmızı kart Fenerbahçe'yi. Ve o kırmızı kart bana göre iki sarı karttı ki hakem yorumcuların birçoğu da aynı şeyi düşünüyorlar. Ben de öyle düşünüyorum. İki sarı kart da bana göre ağır olmasına rağmen Jesus yine de Batshuayi'ye dedi ki ne yapıyorsun dedi. Ya biraz daha dikkatli girsene ya, hiç girilir mi öyle, o risk alınır mı dedi orada dedi. Yine de hakemle ilgili konuşmadı. Olay yaratmadı. Ben Fenerbahçe'nin bu yönünü çok takdir ediyorum. Şayet Jesus orada kenarda böyle alevlense, Fenerbahçe tribünlerini, futbolcularını hakem kısmına odaklasa Fenerbahçe kaybedebilirdi. Ama Jesus hiçbir şekilde Fenerbahçe'de futbolcuları hakeme odaklamıyor. Aleyhine bir karar olsa bile odaklamıyor. Yine saha içinde kalmaya ve oyun olarak öne çıkartmaya çalışıyor. Bence başarının gelmesindeki en büyük etkenlerden bir tanesi de bu.
O Çağdaş Hoca'da da var. Hakem konusuna hiç girmiyor gibi bir şey yani. Çok küçük girse de bir dokunup hep futbolu konuşuyor. Abdullah Hoca'da da var. Abdullah Hoca'da da. Hatta bu hafta işte o Konyaspor'un ikinci golünü çok sordular. Ben de basın toplantısındaydım. Ya sıcağı sıcağına ben dedi hani şu anda lütfen yani bana dedi şey yapmayın.
Doğru, doğru.
Çünkü şimdi o yatma doktor girdi çıktı o işler var ya. Bak daha önce programda da söyledim. Sarıyer Kocaeli maçına gitmiştim. Bir hakem gördüm orada genç, çok koşan Onur Bingöl diye. Bak o geldi yine aklıma. Fırat düştü değil mi? Yerde değil mi? Bakıyor oyunu anlıyor. Hemen sedyeyi çağırıyor. Hiç yanına gitmeden. Hemen sedyeyi çağır. Sedyeyi gören oyuncu kalkıyor. Ya anlıyoruz yani bu olmaz. Şimdi Fenerbahçe ile ilgili ben Tabii yani bir antrenörün takım üzerinde yani bu kadar fazla etkili olması, bu kadar fazla, işte geçen ne dedim yani İrfan Can geldi geçen gün bir yerde karşılaştık. Yani müthiş olmuş, fit olmuş. Zaten hani müthiş de oynuyor. Yani hocanın çok büyük bir etkisi var. Tabii ki takımlar hep yüksek tempoda veya antrenörler takımlarını hep yüksek tempoda aynı taktikte oynatacak diye bir şey yok Veli. Yani bazen biz mesela burada yanıldık değil mi? Beşiktaş-Fenerbahçe maçını nasıl bekliyorduk? Gitgelli, bol gollü, bol pozisyonlu. Ama iki takım da birbirini tarttı, puan mücadelesi.
Evet.
Şimdi Fenerbahçe evet iyi gidiyor ama o psikolojik işi kırdı. Bak bura çok önemli. Psikolojik olayı da kırdı. Yani işte bir esprim var benim. Fenerbahçe Sivasspor'la oynadı da 2 sene önce Beşiktaş şampiyon oldu. Hani Fenerbahçe Sivas'ı yense şampiyondu diyordular ya. Ben de buradan diyordum yani belki de hayırlı oldu, Kayseri'yi yenemeyecekti son hafta yine. Bir şey oluyor, Fenerbahçe kaybediyor. Bir şey oluyordu değil mi? Psikolojik. Ama şimdi öyle değil. Yani hoca, takım, yönetim, başkan. Şimdi hep böyle ayıramayız yani bunları. Hocanın etkisi çok büyük ama tabii yani bu psikolojiden taraftarın da etkisi de çıkmış. İşin teknik boyutuna gelince şey çok güzel yazdı bizim.
Seni tebrik edeyim öncelikli olarak. Acayip beğendim bir oyuncuyu.
Kimi?
Son haftalarda artıyor sürekli performansı. Yani son oynadığı 5-6 maçta aralıksız kusursuza yakın oynadı neredeyse.
Kimdir o?
Sen çok beğeniyorsun. Yıllardan beri bize rağmen söylüyorsun. Serdar Aziz.
Serdar Aziz. Yani. Türkiye'nin en iyi en iyi.
İnanılmaz oynuyor ya. İnanılmaz oynuyor yani.
Serdar Aziz abi ben çok iyi oyuncu yani. Büyük oyuncu. Bakma sen ya.
Bak gerçekten çok iyi oynuyor. Yani eğer sakatlık yaşamazsa o geçmişteki o kronik olarak adlandırılan attı gibi mental attınca zaten fiziksel de yardımcı oluyorsan o mental kısım.
Yo, attı o işi de. Evet. Evet. Tabii.
Serdar Aziz atlatmış gibi gözüküyor o işi. Bak şu anda yani milli takımda 11 oyuncusu olacak düzeyde oynuyor, öyle söyleyeyim sana yani.
Evet.
Acayip kusursuza yakın oynuyor yani.
Evet. Evet. Ben maçı tabii seyrettim. Bir de çok maçla ilgili yorumlar da okudum. Hani programa hazırlanıyoruz. Yani gerçekten şu spor meydanında şey yazmış bizim Hüseyin abi, Hüseyin Tokmak. Yani Sivasspor'un o öndeki baskı yapması, kadro derinliğinin az olmasına rağmen baskı yapması da Fenerbahçe'ye karşı büyük bir cesaret Veli. Sivasspor'un da hakkını vermek lazım.
Doğru, doğru.
Yani Sivasspor da arkaya çekileyim, arkada, evet arkada bekleyeyim, arkada oynayayım.
Yatabare ne mücadele etti öyle stoperler. Boğuştu bayağı.
Yani bunu yapmadı.
Kadro derinliği olmamasına rağmen önde bastı. Önde o da pres yaptı ve Fenerbahçe'ye karşı bana göre doğru bir taktik üretti. Yani şimdi tabii, evet.
Sivasspor'dan bir isim söyleyeyim sana bak. Bu sene yani Sivasspor açık ara öne çıkan bir numaralı oyuncusu olur ki şu ana kadar öne çıkıyor Dia Saba.
Sabah mı?
Ayağına çok yakışıyor top ya.
Evet.
Bir de çok hızlı, süratli yani.
Bir de Gradel'de topluyor değil mi artık?
Çok çabuk oynuyor.
Gradel de toparlıyor artık.
Aynen öyle, aynen.
Eski Gradel.
Ama Sivasspor işte orta sahasıyla beklerinde problem var.
Evet. O Rıza Hoca.